Merhaba arkadaşlar, VURYAPI Gayrimenkul'den Hanifi ben. Bugün sizlere Aydın Didim Akbük'te sizlere bir artı bir tanıtmaya geldik arkadaşlar. bir artımızın fiyatı üç milyon yedi yüz elli bin T L. Denize mesafemiz arkadaşlar sadece dokuz yüz metre. Hadi gelin hep beraber içeriye gezelim. Evet arkadaşlar, şu an dairemizin giriş kısmındayız. Dairemizin girişinde bir adet çamaşır makinesi, bir adet termosifon mevcut. Aynı zamanda hemen karşı kısmında bir adet lavabomuz mevcut. Duşakabini, her şeysi var arkadaşlar. Oldukça kullanışlı, ferah. Yatak odasında arkadaşlar bir adet çift kişilik yatağımız, elbise dolabımız, bir adet de klimamız mevcut. Oldukça ferah, kullanışlı olan bir dairemiz. Evet arkadaşlar, salon mutfak kısmında bir adet buzdolabımız, bir adet klimamız, aynı zamanda bahçe takımımız mevcut. Mutfak kısmında arkadaşlar bir adet bulaşık makinemiz, ocağımız, davlumbamız, hemen bir adet L koltuğumuz var. Ortada bir sehpamız var. Bahçe kısmına geçtiğimizde arkadaşlar havuz manzaramız mevcut. Bahçeye oturduğunuzda arkadaşlar kullanımı tamamen size ait. Fiyatımız üç milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığı var. Alırsınlar, şimdiden hayırlı olsun.